İş yeri mi? Soğuk yalnız değil mi? Çok soğuk. Çok. Sebzeler? Sebzeler durmuş. Bunun sonundaydı ne yaptın lan? Halleli Doğru gerek büyük koyayım. şehrin gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden... Mert hackledin mi amına koyayım beni ne attın? Oğlum ne oluyor? <laughs> Kriz geçiriyorum. Kriz geçiyorum. Ne bileyim yani ne diyeceksin? Ne... Oğlum şu son video bozlar şeyi. Opera. Dur lan dur. Nasıl soğuk mu? Tamam hava soğuk mu? Bekle şuradan Twitch'i açayım. Chat gitti ya. Mert bak sen harbiden eklenmişsin haberin yok. Bir tane daha attı link. Halleli gerek büyük <laughs> şehrin gerek. Hatırladım ben Gerekse <laughs> bunu <izledim. gülüyor> ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden şikayetçi. Evet. Neler düşünüyorsunuz? Yani e, e, Ceren'e borcu. Anladın mı su borcu. Anladın mı? bu bura. <laughs> Şimdi bak bu videonun özelliği şu bilmeyenler için söylüyorum. Bu adam bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Videoyu editleyen, montajını yapan arkadaş da mütercüm tercümanlığını yapıyor, anlık olarak burada çeviriyor yani. Hani işte yazdır yazdırmış bir subtitle yapmış. Yani adamın anlattığı e, altta anladım mı olarak açıklanmış. Ceren'in borcu. Burada alt yazıyı okumanız lazım dinlerken. Anladım mı su borcu? Anladım mı bu bura çöp var, bilmem ne var? Anladım mı e, çök dökmez bilmem ne mı? Ya alt yazılar çok komik ya baya cümleye bakar mısın? Yes, anadı mı porat bilmem ne mı? Bakmaz anadı mı bel oldu evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> bel oldu. Anladım. <laughs> Bakma. Burada farklı yerlere odaklanacağız. Bu adama kitlenmen lazım anladın mı? Anladım. mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu. <laughs> Yorumlayamadım. <da kıyım. gülüyor> so soğuk yalnız değil mi? Çok soğuk. Çok. Sebzeler? Ya daha da donmuş, daha, da daha, daha mı kalıyor? Hava soğuk mu? Yok <laughs> Yo, sıcak. Yok <laughs> Yo, sıcak. Çok sıcak. Ya başka ülkede yaşamıyorsun işte bu yüzden ya. Olunca <laughs> inayılıyorsun kardeş bak görüyorum. Nice onayları demiş insomnia. Streamlabs'in falan da kapalı. Durun ya şunları da açayım da öyle bir yandan bakayım. E hak etti tabi yani. Ya Ekrem öyle bir nikim var ki Ekrem oğlu gelip hak etti amına koyayım o nasıl bir soru Aa! diye gülüyor sanıyorum ya. So, başı Ekrem, sonu oğlu. Böyle nick niye kullanıyor ya? Abi 13 yılda askere gidiyorum. Kendine iyi bak. Kah gülerken, kah ağlarken izledim seni. Sen farkına varmadan çok şey kattın bana. Farklı bir bakış açıları kattın. Bana askerde kalmak istiyorum. Umarım oradan da destekleyebilirim. Hakkını helal et. Helal olsun kardeşim benim, canımsın. Böyle düşünmen ne güzel.